Merhaba çocuklar. Bugün sizinle katlama etkinliği yapacağız. Hem de ne biliyor musunuz? Denizde top oynayan bir fok balığı yapacağız. Hazırsak başlayalım. Bunlar için, fok balığını yapabilmek için bir tane büyük bir daireye ihtiyacımız var. Bir de dört adet, dört adet böyle, e, küçük yuvarlığa ihtiyacımız var. Topunu yapabilmek için ise böyle küçük daire, iki tane de renkli küçük daireye ihtiyacımız var. Öncelikle birlikte fokun gövdesini yapalım. Bunu yapabilmek için iki işaret parmağımın kenarından, yani dairemin kenarından tutuyorum ve iki işaret parmağımı birleştiriyorum hemen. Evet, bir tarafına pirit süreceğim. Şimdi bir tarafına pirit süreceğim. Ee, piritim, heh, pardon, piritim burada. Bir tarafına pirit süreceğim. Evet. Yapıştırıyorum. Şimdi bu mavilerle, bu mavilerle de, e, denizini yapacağım. Mavi bir deniz. Yine aynı şekilde bunları da ikiye katlıyorum. Katlıyorum ve yapıştırıyorum. Evet, katlıyorum. İkinci yuvarlağımı katlıyorum. Üçüncü yuvarlağımı katlıyorum. Evet. Ben kollarını ve bacaklarını denizimle aynı renkte, yani mavi renkte yapmak istediğim için, e, iki tane fazla yapmıştım. Yani beş tane mavi daire yapmıştım. Hemen, e, kollarını yapıyorum. Bunları da yine ikiye katlıyorum. Bunu da ikiye katlıyorum. Evet, şimdi bir tarafına pirit sürüyorum. Evet, bunu yukarıya doğru yapıştırıyorum. Bunu da böyle yapıştırıyorum. Şimdi topunu yapabilmek için, burnunun ucunda topla oynadığı için fok balıkları, topunu yapabilmek için bunları da ikiye katlıyorum. Bunu da ikiye katlıyorum. Ama bunu, e, üç boyut, e, pardon, iki boyutlu hale getirebilmek için bu yarım daireyle bu yarım daireyi böyle yapıştırıyorum. Bakın. Şu şekilde yapıştırıyorum. Böyle. Şimdi pirit sürüyorum. Ve Yapıştırıyorum. İşte böyle. Şimdi burasına pirit süreceğim önce. Evet, burasına hemen bunu yapıştırdım. Hemen burnunu ve gözünü yapmak istiyorum. Ben siyah kurşun kalemimi kullanmak, pardon, siyah boya kalemimi kullanmak istiyorum bunun için. Hmm, hemen bir göz çiziyorum. Bir de yuvarlağını çiziyorum ve yuvarlağını hemen siyah boyuyorum. Bunu isterseniz beyaz bir e, kağıtla da yapabilirsiniz. Beyaz kağıda yapıp boyayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bir de burnunu çiziyorum. E, şu anda elimde siyah karton olmadığı için ben yine kalemle çizeceğim. Ve boyuyorum.